yirmi yedi Aralık'ta şok marketlerinde neler var videoyu izlemeye geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destekte bulunabilirsiniz. İyi seyirler. Salta beş parça mutfak seti yüz kırk dokuz lira. Salta dört parça mutfak seti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Salta büyük saklama kabı kırk dört lira doksan beş kuruş. Salta orta boy saklama kabı otuz altı lira doksan beş kuruş. dört parça mutfak temizlik seti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Salta küçük boy saklama kabı yirmi altı lira doksan beş kuruş. İkiz balık tavası iki yüz doksan dokuz lira. Şarjörlü rende yüz kırk dokuz lira. Mısır patlangacı yirmi dört lira doksan beş kuruş. Masa üstü asılabilir saat yüz kırk dokuz lira. Mikrofiber tek kişilik yorgan iki yüz yetmiş beş lira. Silikon mikro yastık altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Polar bere elli dokuz lira doksan beş kuruş. Kadın bere elli dokuz lira doksan beş kuruş. Kadın panço yüz doksan dokuz lira. Erkek polar gömlek yüz doksan dokuz lira. Kadın şal yüz kırk dokuz lira. Kadın ikili silip kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Dantelli bralet yüz on beş lira. Kadın terlik doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Erkek boxer elli dört lira doksan beş kuruş. Kraton salon bitkisi yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Flamingo çiçeği doksan dokuz lira doksan kuruş. Varmont kablosuz kulaklık sekiz yüz doksan dokuz lira. Varmont kablosuz siyah kulaklık bin yüz doksan dokuz lira. Kabin boy bebek arabası beş bin yüz doksan dokuz lira. Oto koltuklu bebek arabası on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Elektrikli ana kucağı üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Yükseltici oto koltuğu iki bin yetmiş dokuz lira. Oyun parkı bin üç yüz doksan dokuz lira. Antikolik biberon üç yüz dokuz lira. Pamuk oyun parkı yatağı yedi yüz doksan dokuz lira. Kraft Visco oyun parkı yatağı bin iki yüz doksan dokuz lira. Bebek diş fırçası yüz elli dokuz lira. Kıl fırça tarak seti doksan dokuz lira. Isı göstergeli biberon iki yüz yirmi dokuz lira. Femili kırkta tuvalet kağıdı yüz altmış dokuz lira. Femili on altılı kağıt havlu yüz dokuz lira. bir litre mis vitaminli süt yirmi dört lira elli kuruş. beş yüz gram mis yağı azaltılmış beyaz peynir elli lira doksan kuruş. bir kilogram bozüyük boza otuz beş lira elli kuruş. sekiz metre tuttaze pişirme kağıdı yirmi üç lira elli kuruş.
on beşli Saroz büzgülü orta boy çöp poşeti on sekiz lira elli kuruş. bin beş yüz mililitre Fairy losyon altmış dokuz lira. Sleepy Bio Natural ikili fırsat paketi iki yüz yirmi sekiz lira elli kuruş. sekiz metre tuttaze alüminyum folyo yirmi beş lira kırk beş kuruş. on altı adet tuttaze hazır kesilmiş pişirme kağıdı on dokuz lira doksan kuruş. Yüzlü derendemlik poşet çay kırk dokuz lira. iki yüz elli gram margarin on sekiz lira elli kuruş. bir kilogram mis yarım yağlı tost peyniri yüz kırk üç lira. altı yüz elli gram yağ azaltılmış mis yoğurt on yedi lira yetmiş beş kuruş. iki buçuk litre Asperox yüzey temizleyici elli dokuz lira elli kuruş. dört yüz mililitre makyaj temizleme suyu yetmiş dört lira doksan kuruş. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi elli iki lira kırk beş kuruş. Nivea Fresh pudrasız deodorant altmış yedi lira elli beş kuruş. Kotex Ultra kanatlı normal ped yetmiş dört lira yirmi kuruş. Duru Granür Klasik Matik sabun yüz yirmi dört lira doksan kuruş. beş yüz gram Lipton Extra Dem altmış dokuz lira doksan kuruş. Elidor saç güzelleştirici krem yetmiş bir lira elli kuruş. Elidor bakım kremi belirgin bukleler altmış beş lira elli kuruş. Elidor saç bakım yağı seksen üç lira elli kuruş. Hobi saç jölesi elli üç lira doksan kuruş. Glisoid sıvı saç kremi altmış beş lira yirmi beş kuruş. Unibake şampuan altmış bir lira elli kuruş. sekizli papya kağıt havlu elli dokuz lira. Selpak Mega Rulo yirmi dokuz lira. Melis bebek ve sevimli köpek iki yüz yetmiş dokuz lira. Melis bebek altını ıslatan iki yüz doksan dokuz lira. Bulaşık sepeti doksan dokuz lira doksan beş kuruş. Şehir araçları trafik seti altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Tekli yabani hayvanlar on dokuz lira doksan beş kuruş.